Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, kendi evine girecek olan kimse dışarıdayken geldiğini belirtir şekilde, hafif şekilde öksürür gibi yapmadan içeri girmemelidir. Bu şekilde selam vermelidir. Abdülkadir Geylani Hazretleri kitabında şöyle aktarmaktadır muhterem kardeşlerim. Mümin evinden çıktıktan sonra Allahu Teala onun kapısına iki melek bırakır. Bu melek onun malını ve çoluk çocuğunu korurlar. Mümin kul evine geldiği zaman o iki melek şöyledir: Allah'ım onu başarılı kıl. Ama helal ve temiz bir karla gelmiş ise tabii ki. Hafif hafif öksürdüğü zaman da melekler yaklaşır, şeytanlar gizlenirler. Sonra Esselamu aleyne min Rabbine, Rabbimizden bize selam şeklinde selam verildiği zaman melekler o kimseye yakınlaşır, şeytanlar da gizlenirler. Meleklerin biri o kimsenin sağına, diğeri de onun soluna geçer. Kapı açıldığı zaman o kimse Bismillah, Allah'ın adıyla der ise melekler de onunla birlikte içeri girerler. Artık evinde her şey onun için güzel olur. Melekler onun gecesini ve gündüzünü güzel ederler. O mümin kimse oturduğu zaman melekler onun başucunda ayakta dururlar. Bir şey yiyecek olsa hoşça yer, bir şey içecek olsa güzel bir tatlı şekilde içer. Günü ve gecesi böyle huzurlu güzel geçer. Kendisi de gönlü de hoş olarak kalır. Şayet anlatılanları yapmazsa melek onun yanından gider. Onunla birlikte şeytanlar içeri girer. Evinde her ne varsa onun gözüne kötü gösterilir. Çoluğundan ve çocuğundan hoşlanmayacağı sözler duyurur. Hatta çoluk çocuğu ile arasında dini de bozucu hadiseler ortaya çıkar. Allah muhafaza etsin. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler, kendinizi, aile fertlerinizi cehennemden koruyun. Cehennemin yakacağı insanlar ve taşlardır. Muhterem kardeşlerim, hadislere baktığımızda, ayeti kerimeye baktığımızda sürekli ağzımızda zikir, abdestli olmamızı ve sürekli şeytandan Allah'a sığınmamızı belirtmektedir. Muhterem kardeşlerim, eve girerken öksürüyoruz, hışırtı yapıyoruz. Yani bizim geldiğimizi anlasınlar ve selam veriyoruz. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Orada bir salavat getirebilirsiniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sonra hanımınız selamınızı alsın, çocuğunuz selamınızı alsın. Ondan sonra Allah'ımıza şükürler olsun deyin. Kendi kendinize Kul Allah'ı okuyun, Ayetel Kürsü okuyun, salavatla girelim. Besmele ile girelim. Yani besmele yok, salavat yok. Eve girdiğimiz zaman evde kavgalar, dövüşler, patırtı gürültüler, her türlü mevzu çıkıyor kardeşlerim. Allah korusun. İnşallah bugünden sonra eve girerken hışırtı yapalım, öksürelim, selam verelim. Allah'ım sana şükürler olsun, ailemize kavuşmak nasip ettin bize. Eve girerken iki rekat namaz kılalım. Çıkarken de iki rekat namaz kılalım. Gücümüzün yettiği kadar böyle devam ettiğimiz zaman şeytan bizi hanımımıza, hanımımızın bize, bizim çocuklarımıza, çocuklarımızın bize olan düşmanlığını, kinini patlatamaz. Böyle yaptığımız takdirde muhterem kardeşlerim, şeytanın evimizde yeri yoktur Allah'ın izniyle. Melekler evimizi sarar kuşatır.
Zikirle, salavatla devam edin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.